Gençler büyük umutlarla ilk sınava girdiler. Birçoğunun iyi geçtiyse bir kısmında sınavı iyi geçmedi ve bununla ilgili moral bozukluğu yaşadılar. Ancak unutulmaması gereken şu, daha maraton bitmedi. Bu maraton gelecek sınavla ilgili mutlaka amacına ulaşması için gençlerin hiçbir şekilde demoralize olmaması gerekir. Tabii önemli olan burada hatanın nereden geldiğini bulmak. Dikkat eksikliğimiz mi var? Sınav kaygısı mı yaşıyoruz? Verimli mi çalışmamışız? Yahut da çalıştıklarımızı olduğu gibi tekrar aktaramıyor muyuz? Önemli olan bu. Eğer buna çözüm bulursak bu iş çok daha kolay olur. Kaygımız varsa öbür sınavda tekrarlayacaktır, çözelim. Dikkat eksikliğimiz varsa kendi kendine geçmeyecektir. Mutlaka bununla ilgili bir yardım alalım, bir psikiyatriste gidelim. Gerekirse hafif dozda dikkat ilacı kullanalım. Verimli çalışmıyorsak da o zaman verimli çalışmanın yollarını arayalım. Ama eğer aynı hatayı yaparsak gelecek sınavda da farklı sonuçlar almayacağımızı bilelim ve bunun için mutlaka ve mutlaka sınavdan önce hataları ortadan kaldıralım. Gençler buna dikkat ederlerse gelecek sınavda hatalarından kurtulup çok daha başarılı olacaklarına inanıyorum. Hepsine başarılar diliyorum.